Ve hasreten kendim için, bütün mümin kardeşlerim için vasiyetim, tavsiyem, Ömer'in bu duygularımızı kabartan şu sahnesine herhalde mesela iyi bir filmi çevrilecek olsa bunun, hiç Allah'a iman etmeyen birisi de bu filmi izlese ağlar. Bu sahneye ağlamanın hiçbir anlamı yok. Bence filmi Ömer'den keselim, kendi filmimizi izleyelim, halimize ağlayalım. Çünkü Ömer kazandı. Bu sözünü ettiğimiz olay gerçekleşeli tam 1425 sene oldu. Yeni bir olay değil bu. 1425 senedir dostu Resulullah ve Ebu Bekir'le beraberler zaten. Aradığını buldu. Aradığını buldu. Biz ne aradığımızın farkında değiliz hala. Ömer'e ağlamanın gereği yok. Halimize, şu meleklerin güldüğü halimize ağlamak zorundayız. Zavallıyız. Halbuki Allah bizi aynı cennete davet ediyor. Aynı kalitede Müslümanlığa davet ediyor. Kalite Ömer'dir. Allah Ömer'i ölçü almamızı istiyor. Biz kendi kendimize roman yazarak, bundan sonra Müslümanlığın ölçüsü budur diye kendi kendimizi aldatamayız. Kalite Ömer'dir. Müslümanlık Ömer'in Müslümanlığıdır. Allah Ömer'i beğendi. Peygamberi Ömer'i beğendi. Binlerce sahabi Ömer'i beğendi. Şehit olduktan sonra cenazesi kılınırken Suheyb isimli sahabi cenazesini kıldırdı. İbn Abbas diyor ki, arkamda cenaze kılınırken bir hıçkırık duydum diyor. Döndüm baktım, Ali bin Ebi Talip ağlıyor. Hem de diyor ki, ah Ömer diyor. Nerede Resulullah'ı görsem, ya Ebu Bekir ya Ömer derdi diyor. Peşinden zor geleceğimiz bir seviye kurdun sen diyor. Allah sana rahmet etsin. Ali'nin de hayran olduğu birisi, Veli'nin de hayran olduğu birisi. Ağlancaksa Ömer'e ağlamaya gerek yok. Halimize ağlayalım.